Üç Ay Atlası'nın 3 yıldızlar arası nesnesine ait yeni görüntülere sahibiz. Ancak Üç Ay Atlası Güneş'e yaklaşıyor. Hala bilmediğimiz birçok şey var. Temmuz 2025'te NASA, Güneş sistemimize yıldızlar arası bir cismin girdiğini doğruladı. Her bir cismin gelip gelmediğini kontrol etmemiz gerekiyor. Ama kuyruğu arkasında sürüklenmiyordu. Güneş'e doğru uzuyordu. Bu bilinen tüm fizik yasalarına aykırıydı. Ve şimdi bilim insanları soruyor. Bu gerçekten bir kuyruklu yıldız mı? Keşif saatte 130 bin mil hızla, yani saatte 209.214 kilometre hızla gelen bir ziyaretçiydi. Her şey bir bulanıklıkla başladı. Şili'deki Atlas gözlemevinden alınan bir gökyüzü taramasında hareket eden küçük bir ışık noktasıyla. Tarih 1 Temmuz 2025'ti. İlk bakışta Güneş sisteminin uzak köşelerinden gelen başka bir buzlu ziyaretçiye benziyordu. Ama sonra rakamlar geldi. Hızı saatte 209.214 kilometrenin üzerindeydi. Bu, Güneş'in kütle çekimi nedeniyle tipik kuyruklu yıldız hızlarının çok ötesinde. Yörüngesi neredeyse dümdüzdü. Dış merkezliliği altın değerinin üzerindeydi. Bu, onun tartışmasız bir şekilde yıldızlar arası olduğunu gösteriyordu. Güneş sistemimizin bir parçası değil, başka bir yıldızdan gelen bir yolcuydu. NASA bulgularını birkaç saat içinde duyurdu. Cisme resmen Üç Ay Atlası adı verildi. 2017'de Oumuamua ve 2019'da Borisov'dan sonra gözlemlenen üçüncü yıldızlar arası cisim. Ancak bu kozmik nadirliklerin arasında bile Üç Ay Atlası farklıydı. Yörüngesi Güneş sistemi düzlemini geçiyordu. Tersi yöndeydi ve neredeyse mükemmel bir şekilde Dünya'nın yörüngesiyle hizalanmıştı. İstatistiksel olarak bu hizalanmanın tesadüfen olma olasılığı %0,2'nin altındaydı. Deneyimli gökbilimciler kaşlarını kaldırdı ve ardından görüntüler geldi. Ortaya çıkan şey sadece tuhaf değildi, imkansızdı. Çünkü dünyanın dört bir yanındaki teleskoplar yakınlaştıkça rahatsız edici bir özellik netleşti. Cismin kuyruğu onu takip etmiyordu. Önüne geçiyordu. İmkansız kuyruk güneşe doğru duman çıkarıyordu. Her astronomi ders kitabında kuyruklu yıldız kuyrukları aynı kurala uyar, güneşten uzağa doğru uzanırlar. Bu güneş ışığından kaynaklanır. Özellikle güneş radyasyon basıncı, tozu ve gazı geriye doğru bir fırtınada savrulan bir şal gibi üfler. Ama Üç Ay Atlası kurallara uymayı reddetti. Keşfinden sadece günler sonra NASA çok yüksek çözünürlüklü görüntüler yayınladı. Bunlar cismin güneşe bakan tarafından çıkan parlak, kalıcı bir dumanın doğrudan güneşi işaret ettiğini gösteriyordu.
Bir basın toplantısında deneyimli kuyruklu yıldız bilimcisi Dr. Bryce Bollin onu bulanık, meydan okuyan ve güneşe dönük olarak tanımladı. Diğer gökbilimciler daha açık sözlüydü. Bunun olmaması gerekir. Birçok gözlem bu anormalliği doğruladı. Şili'deki İkizler Güney Teleskobu ve Arizona'daki Lovell Keşif Teleskobu aynı güneşe yönelmiş dumanı yakaladı. Ne titredi ne de kaydı, günlerce stabil kaldı ve şekli asla kuyruklu yıldız bilimine uymadı. Toz, güneş rüzgarıyla itilemeyecek kadar ağır görünüyordu. Ama çekirdeğe geride düşmüyordu. İnce, odaklanmış bir jet gibi şeklini koruyarak ileri akıyordu. Ekipler simülasyonlar yaptı. Toz boyutunu, güneş rüzgarını ve dönme hızını modellerde değiştirdiler. Hiçbiri gördüklerini açıklayamadı. Her test başarısız oldu. Yüzyıllardır kuyruklu yıldızlar fiziğe uymuştur. Halley, Hale-Bopp, Borisov hepsi güneşe itaat etti. Üç Ay Atlası ise etmedi. Ve bu tek gerçek, bilim insanlarını kimsenin yüksek sesle söylemek istemediği bir olasılık hakkında düşünmeye zorladı. Ya bu duman sadece toz değilse ya da kasıtlı olarak itiliyorsa, kuyruk tuhafsa, kimyası daha da tuhaftı. NASA'nın James Webb Uzay Teleskobu Ağustos başında 3 Ay Atlası'na döndü. Görevi, cismin buzlu çekirdeğinden yansıyan ve etrafını saran gaz ve toz halesi olan komayı analiz etmekti. Webb'in buldukları en deneyimli kuyruklu yıldız araştırmacılarını bile şaşırttı. Spektrum, suyun karbondioksit ile oranının 8'e 1 olduğunu ortaya çıkardı. Bu rakam tek başına kalıpları yıktı. Bilinen hemen hemen her kuyruklu yıldız su baskını altındadır. Karbondioksit varsa genellikle çok daha düşük seviyelerdedir. Oranlar 0,1, 2'ye kadar değişir. Birkaç istisna 4'e ulaşmıştır. Ama 8, bu akıl almazdı ve tesadüf değildi. Şili'deki çok büyük teleskop verileri doğruladı. Sadece karbondioksit baskın değildi. Aynı zamanda gizemli dumanın güneşe dönük yüzünde de yoğunlaşmıştı. Daha da kafa karıştırıcı olan şey, atomik nikelin devasa miktarlarda bulunmasıydı. Saniyede 10 üzeri 22 atomdan fazla fırlatılıyordu. Bu yoğunluk en parlak kuyruklu yıldızlarda bile nadiren görülür. Ama tuhaf olan demir yokluğuydu. Çünkü normalde bu iki metal Güneş sistemi kimyasında neredeyse her zaman birlikte bulunur. Sonuçlar derindi. Bu cisim sadece başka bir yıldız sisteminden gelmekle kalmıyordu.
Muhtemelen karbondioksitin sudan daha bol olduğu ve nikelin demir olmadan buharlaşabileceği tamamen farklı bir gezegen beşiğinde oluşmuştu. Ama mesele sadece nereden geldiği değildi. Çünkü eğer dumanı iten karbondioksitse bir sonraki soru basitti. Onu ne çalıştırıyordu? İtme mi yoksa süblimleşme mi? Tartışma alevleniyor. Kuyruklu yıldızlar teorik olarak güneş ışığı yüzeylerini ısıttığında hareket eder. Buz gaza dönüşür. Bu sürece süblimleşme denir. Gaz kaçar. Kuyruklu yıldızı zıt yöne doğru hafifçe iter. Bu pasif ve tahmin edilebilirdir. Ancak 3 Ay Atlası pasif kurallara uymuyordu. Güneşe bakan duman çok odaklanmış, çok dar ve çok kalıcıydı. Tipik bir gaz jeti gibi yayılmıyordu. Acımasız güneş rüzgarına karşı şeklini koruyarak sıkı bir sütun halinde ileri atılıyordu ve işte o zaman tartışmalı bir fikir ortaya atıldı. İtki, Harvard'dan bir astrofizikçi ve kozmik provokasyonlara yabancı olmayan bir doktor olan Avi Loeb devreye girdi. Dumanın NASA'nın derin uzayda uzay araçlarını itmek için kullandığı iyon motorlarının egzozuna benzediğini belirtti. İyon iticiler roketler gibi patlamaz. Yüklü parçacıkları dar bir akışta fırlatmak için elektrik alanları kullanır, nazik ama sabit bir itki üretir. Ve eğer yıldızlar arası uzaydan gelen bir sondaysanız muhtemelen yavaşlamanız gerekir. Motorlarınızı güneşe çevirip gündüz ateşlemek ve maksimum hızda kütle çekimi cazibesinden en büyük kazancı elde etmek için kuyu yakınında yakıt kullanma anlamına gelen Oberth etkisi kullanmak bunu yapmanın en verimli yolu mudur? 3 Ay Atlası'nın dumanı bu yöndeydi. Güneşe dönük, odaklanmış, stabil. Eleştirmenler, egzotik buz bileşimlerinin veya dönme geometrisinin bunu açıklayabileceğini öne sürdüler. Belki de süper uçucu bölgeler patlıyordu, belki de cisim tam da olması gerektiği gibi yuvarlanıyordu. Ancak hiçbir süblimleşme modeli dumanın şeklini, itişini veya kalıcılığını yeniden üretemedi. Bilim dünyası ikiye bölündü. Bu sadece huysuzluk eden doğal bir kuyruklu yıldız mıydı yoksa manevra yapan bir şey mi? Eğer bir kuvvet uygulanıyorsa, çok ince olsa bile bir iz bırakmış olmalıydı. Tozda değil, harekette. İşte bu noktada yörünge verileri kilit hale geldi. Gökbilimciler, 3 Ay Atlası'nın konumunu takıntılı bir hassasiyetle izlemeye başladılar. Dünyanın dört bir yanındaki gözlemevleri yüzlerce astrometrik ölçüm kaydetti. Yollarını yalnızca kütle çekimini varsayan modellere karşı haritaladılar. İlk başta matematiğe uydu. Cisim, beklenen bir yıldızlararası cisim gibi temiz bir hiperbolik yayı izledi.
Ama Ağustos ortasına gelindiğinde bir şeyler değişti. İkametgahlar, tahmin edilen ve gözlemlenen konumlar arasındaki küçücük farklar büyümeye başladı. Rastgele değillerdi, yönlendirilmişlerdi. Her zaman güneşe doğru itiyorlardı. Tam da dumanın hattındaydı. NASA'nın Jet İtki Laboratuvarı ekibi kütle çekimi olmayan bir model çalıştırdı. Hafif, güneşe yönelik bir hızlanma terimi eklediler, uyum dramatik bir şekilde iyileşti. Hesapladıkları kuvvet mi? Yaklaşık 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 metre bölü saniye kare. Çok küçük. Elinizdeki bir tüyün ağırlığı kadar bir itme. Ama zamanla uzayda birikiyordu ve çarpıcı olan buydu. Bu büyüklük ve yön bir iyon motorunun üreteceği şeye neredeyse karşılık geliyordu. Dumandaki toz ne kabarıktı ne de dağınıktı. Yoğundu, ağırdı ve odaklanmıştı. Simülasyonlar bu tür bir hareketi sağlamak için jetin tutarlı bir kuvvetle fırlatılan çoğunlukla büyük parçacıklardan oluşması gerektiğini gösterdi. Rastgele değildi, kaotik değildi. İster doğanın işi, ister tasarım olsun, bir şey 3 ay atlasını itiyordu ve her neyse onu yavaşlatıyordu. Bir yıldızlararası cismin bilim insanlarını şaşkına çevirmesi ilk kez olmuyor. 2017'de garip bir yuvarlanan cisim iç güneş sisteminden hızla geçti. Ona Oumuamua adı verildi. Hawaii dilinde izci anlamına gelir. Daha önce görülen hiçbir şeye benzemiyordu. Kuyruğu yoktu, koması yoktu, görünür gaz çıkışı yoktu, ancak yörüngesi sadece kütle çekimi ile açıklanamayan gizemli bir hızlanma gösteriyordu. Tanıdık geldi mi? Bazıları görünmez süblimleşen bir hidrojen buzdağı olduğunu öne sürdü. Diğerleri egzotik buz veya yapısal gariplikler öne sürdü. Ancak Avi Loeb radikal bir fikirle manşetlere çıktı. Ya başka bir yıldız sisteminden gönderilen bir güneş yelkenlisi idiyse? Ya Oumuamua yapay idiyse? Bu iddia hem öfke hem de hayranlık uyandırdı. Ancak bir şey açıktı. Veriler ders kitaplarına uymuyordu. Sonra 2019'da Borisov geldi. Klasik bir kuyruklu yıldıza benziyordu ve öyle davrandı, normal dönme hissini geri getirdi. Şimdi 3 Ay Atlası kapıyı yeniden açtı. Kuyruğu var ama yanlış yöne bakıyor, gazı var ama yanlış oranlarda ve hızlanıyor ama yanlış yönde. Oumuamua'dan alınan ders, uzaylıların geldiği değil, yıldızlar arası ziyaretçilerin bizim kurallarımıza uymadığıydı ve 3 Ay Atlası şimdiye kadarki en net örnek olabilir. İstatistiksel son nokta, kusursuz bir yol.
Güneş sisteminin ötesinden gelen çoğu kuyruklu yıldız ve asteroid, kaotik, dik yörüngelerle gelir, gezegen düzlemini serseri mermiler gibi delerler. Ancak Üç Ay Atlası sadece dolaşmadı, iğne deliğinden geçti. Yörünge eğimi ekliptikten sadece 5 derece uzaktaydı. Bu, Dünya ve diğer gezegenlerin yörüngesinde döndüğü düzlemsel yörüngeye neredeyse mükemmel bir şekilde hizalanmış demekti. Bu tür bir hizalanmanın tesadüfen olma olasılığı %0,2'nin altındadır. Ardından gezegenlerin yakın geçişleri geldi. Simülasyonlarda 3 Ay Atlası'nın Ekim ayında Mars'ın, Kasım ayında Venüs'ün ve Mart ayında Jüpiter'in yanından geçtiği gösterildi. Tehlike oluşturacak kadar yakın değildi ancak dikkat çekecek kadar yakındı. Üç yıldızlar arası cismin art arda bir gezegenin yakınından geçme olasılığı mı? Binde birden az. Dinamik modeller bunun tesadüfi olduğunu söylemeye çalıştı ancak araştırmacılar gelen yörüngeyi rastgele hale getirdiklerinde her seferinde aynı sonuca ulaştılar. Bu yol kozmik bir son noktadır. Neredeyse kusursuz hizalama, ters yönde hareket ve ardışık gezegensel karşılaşmalar çok temiz, çok kasıtlı. Bu, kasıt kanıtı değil ama tesadüf ile tasarım arasındaki çizgiyi bulanıklaştıracak kadar kesin bir kalıptır. Eğer bu cisim sistemimize fırlatıldıysa sadece Güneş'i hedef almadı. Manzaralı yolu seçti. Her uzay aracı, her kuyruklu yıldız, her gezegen sonunda kaybolur. Uzayda değil, Güneş'in arkasında. Buna Güneş kavuşumu denir. Güneşin parıltısının gözlemi imkansız hale getirdiği dönem, hiçbir teleskop içinden göremez, hiçbir radar ötesini takip edemez. Ve 3 Ay Atlası'nın gittiği yer tam da burası. 30 Ekim 2025'te cisim Güneş'e en yakın noktasında, Güneş'in arkasına geçecek. En hızlı hareket ettiği anda Güneş'in tüm kütle çekiminin etkisi altındayken bir rota değişikliği, ani bir itki, dramatik bir parlama veya sönme olursa göremeyeceğiz. Bu sadece gökyüzündeki bir kör nokta değil. Bu saklanmak için mükemmel bir fırsat. Yörünge mühendisleri bu anı iyi bilirler. Uzay araçlarının hızlarını değiştirmek için kritik manevralar yapmak üzere Oberth etkisini kullandıkları zamandır. Eğer 3 Ay Atlası gerçekten bir itkinin altındaysa harekete geçme anı budur. İster doğal ister olmasın. NASA ve ESA ekipleri haftalar içinde yeniden gözlem taramalarını çoktan planladı.
Konumlarındaki, yörüngelerindeki veya parlaklıklarındaki en ufak bir sapmayı bile izleyecekler. O zamana kadar cisim erişilemez. Gökyüzünün en parlak ışığının arkasına mühürlenmiş bir gizem ve orada ne yapıyorsa ya çok geç ya da tam zamanında öğreneceğiz. Üç Ay Atlası güneşin arkasında saklanıyor, sessiz, gözlemlenemez ve muhtemelen hareket ediyor. Yeniden ortaya çıktığında sayılar gerçeği söyleyecek. O zamana kadar bekliyoruz. Evrenin bize doğal olmayabilecek ve belki de yalnız olmayan bir bilmece verdiğini bilerek.